Herkese Kunduz ekibinden merhaba, ben Rehber Kunduz ekibinden Ecem. Bugün Elif'le beraber biraz 11'leri konuşmak istiyoruz. Çünkü şu an 11. sınıfların aslında bir seçim döneminde olduğunu düşünüyoruz. Bu seçimde iki seçenek var bence şu an 11. sınıfların önünde. Bir tanesi ya şu an başlayıp potansiyellerine en yakın seviyeye ulaşacaklar ya da Haziran, Eylül'e erteleyip bunu daha ortalama bir sonuç alacaklar. Yani bunu bu kadar kesin söylemek tabii ki mümkün değil. Hiçbir şey bu kadar katı ve kurallı olmuyor. Ama bir şeyleri ileriye ertelediğimizde aslında onun için en yükseğe ulaşma potansiyelimizi de biraz ondan feragat etmiş oluyoruz. Bu aslında erteleme videosunda da bahsettiğimiz bir şeydi. Gerçekten kısa zamanda çok büyük şeyler yapabilirsin. Bunu yapan insanlar da var. Yani Haziran'da başlayıp ya da Eylül'de başlayıp çok sıkı bir tempoyla çok yol kat edebilirsin. Ama yani A sınıfı bir hedefe ulaşmaktansa neden B sınıfı bir hedefte kalalım? Yani o da iyi bir sonuç olabilir ama kendinin en iyisine ulaşmak söz konusu olduğunda erken başlamak biraz daha önemli oluyor. O yüzden biz biraz bu videoda bundan bahsetmek ve bunun ötesinde bunu nasıl yapabilirsiniz, nasıl dengeleyebilirsiniz biraz bunu konuşmak istiyoruz. Aslında 11'leri bu konuda zorlayan şeyler olabiliyor bence. Bunlardan bir tanesi de bu kadar yoğun bir çalışmaya alışık olmamaları ve TYT'yi, AYT'yi nasıl dengeleyeceklerini bilmemeleri oluyor. 12 ve mezun yılında gerçekten normal sınıflarda olmadığı gibi bir temponun içine giriliyor ve gerçekten bir anda ona adapte olmayı beklemek aslında olağan bir şey değil. Elif, belki sen bu konuda yeni adapte olmaya başlayacak bir 11. sınıf için bu sınav temposuna neler yapabilirler, bundan bahsedebilirsin.
Bahsedeyim. Bence burada hani biraz daha adım adım gitmek, alıştıra alıştıra gitmek çok önemli. Hatta belki şey metaforu kullanabiliriz yani. Böyle denize girerken herkese çok soğuk gelir ama böyle adım adım işte girince alışıyorsun gibi bir şey yaparız. Bu da onun gibi aslında. Eğer şu an 11. sınıftaysan ve böyle çok yoğun bir çalışma temposuna alışkın değilsen, hatta sadece sınav haftalarında çalışan bir öğrenciysen, şimdilik 12. sınıf çalışmalarına birden böyle şak diye programına dahil etmeye çalışmak yerine mesela haftada bir gününü, iki gününü buna ayırmaya başlayabilirsin. Bütün hafta sonu derse hiç bakmıyorken cumartesi gününün bir kısmını böyle 9. sınıftan konuları tekrar etmeye ya da işte 12. sınıfa dair bir şeyler öğrenmeye, bir şeyler planlamaya ayırabilirsin. Böylelikle biraz daha çalışmaya yavaş yavaş başlayacaksındır. Zaten yaz programında ileride bununla birlikte çok daha düzgün bir biçimde planlayabilirsin.
Bir anda başlamak istemenin aslında şöyle de bir zararı olabiliyor. Sınav süreci çok uzun olduğu için, yani şu an Nisan'da başlayacak bir öğrenci için işte 15-16 aylık bir süreçten bahsediyoruz. Bu süreç aslında gerçekten böyle adım adım ve kararlı dinlenme sürelerini de hesaplayarak, bir anda yüklenmeyerek, yani sanki böyle bir yine benzetme kullanırsak sanki böyle bizim bir benzinimiz var ve onu bir anda basıp gidersek tüketebilirmişiz gibi düşünmek ya da böyle motoru zorlamak gibi düşünebiliriz belki.
Yani o bize çok uzun süre lazım. Yani 1,5 yıla yakın bir süre lazım. O yüzden böyle onu biraz planlı kullanmamız gerekiyor. Böyle adım adım daha sistemli bir şekilde başlamak da bu yüzden faydalı yani. Daha uzun yürütmesi lazım enerjinizin size bu yolu. Bu başlamanın dışında bence akıllara takılan bir diğer konu da 11 ve TYT dengesini nasıl götürmek oluyor. Çünkü 11 konuları gerçekten önemli ve biraz daha üstüne düşülmesi gereken de konular ve AYT için de çok önemli. Ama bununla beraber TYT eksikleri de olabilir bir öğrencinin tabii ki. Ya da TYT en baştan başlıyor olabilirsin. Bu konuda okulla TYT dengesi nasıl sağlanacak? Bu konuda kafa karışabiliyor. Bu konuda neler söyleyebiliriz?
Aslında bunun cevabını böyle biraz daha önceki soruda değindik. Yavaş yavaş programlarında boş kalan kısımlara bu TYT'den çalışmaları gereken yerlere eklemekle başlayabilirler bence. Aslında şöyle bir şey var yani siz 10. sınıfta 11. sınıfta kendi derslerinizi nasıl çalışacağınızı biliyorsunuz. Ne yapmanız gerektiğini. Sadece 11. sınıfta bunu biraz daha ciddiye alarak ve şu an iyi öğrenmenin çok daha size faydalı olacağını bilerek yapmanız gerekiyor. Hani az önce sadece sınav haftasında çalışan öğrenci örneğini vermiştim. Böyle sadece sınav haftasında çalışıyorsanız ondan bir hafta önce mesela daha çok çalışarak 11. sınıfta eve geldiğinizde biraz daha tekrar ederek 11. sınıf konularını zaten pekiştiriyor bazılarınız. Ya da hani bunu en azından yaparsanız faydalı olacağını biliyorsunuz. Bunun yanında kalan boş vakitleriniz ne zaman? Bu boş vakitleri bulup bazılarını eski konulara, eskilerden böyle eksik kalan konularınızı şu an kapatmaya harcarsanız şu an için 11 TYT dağılımı bence bayağı dengeli bir dağılım haline geliyor.
Bence 11'ler için program hazırlamanın bir diğer yolu da şu olabilir. 11. sınıf konularına ek olarak onu okula birlikte götürdüğünüzü varsayarak bunu söylüyorum. Belli bir sayıda TYT konusu belirlemek de işe yarayabilir. Daha böyle zaman aralıklı bir programlansa belki bu esneklik size daha iyi gelir çalışmaya yeni adapte olurken. Yani şöyle diyebilirsiniz. Bir hafta içinde bir sosyal, bir fen, bir TYT matematik konusu bitireceğim gibi bir hedef koyabilirsiniz. Bunun yanında günlük paragraf çözümlerine başlayabilirsiniz. Böyle bir programda 11'lere daha böyle önlerini net görmeleri açısından yardımcı olabilir. Hem de bu şu konuda da yardımcı olabilir. Haziran ayı geldiğinde kaç TYT konusu bitirmiş olabilirsin. Bu konuda da önünü görmene yardımcı olabilir aslında.
Aynen. Bunun için de belki şey ekleyebiliriz. Eğer bu konuda nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız en iyi yer 9. sınıf tabii ki en temel konular. 9. sınıfta hangi konularım eksik, hangi konuları iyi öğrenmemiştim. Bundan başlayarak böyle yavaş yavaş 10. sınıfa doğru giderek TYT konularını halletmeye başlayabilirsiniz.
Tabii burada bir deneme çözmek de çok güzel olur. Başlangıç netinizi görmek çok faydalı olur. Buna aslında epey diğer videolarımızda değindik. Hatta 11'ler çalışmaya nasıl başlamalı yazımız vardı. Onu da mutlaka açıklamalara ekleriz. O da yardımcı olur başlangıç konusunda.
Bir de aslında senin başta değindiğin bir nokta vardı böyle hedef belirleme, neden A sınıfı bir hedef yerine B sınıfı bir hedefte kalalım diye. O kısımda da yorum yapmak istedim. Bence videoyu kapatmadan önce bunu tekrar vurgulamamız çok iyi olur. Genelde öğrencilerde gördüğümüz şu oluyor. Tamam 11. sınıftayken çalışmak hayati değil. 12. sınıfta çalışmaya başlayanlar da iyi yerler kazanıyor. Ama şunu unutuyorlar bence. 12. sınıfta çalışmaya başlayınca ben zaten 11'de başlamadım, bazı eksiklerim var diye düşünüp öğrenciler bir anda 12. sınıfta hedeflerini düşürüyorlar. Düşürmeye başlıyorlar. Bu ilerledikçe iyice düşüyor. Ve aslında sene başında hayal edebileceğiniz yerler artık sizin için böyle hayal bile olmaktan öteye gidiyor.
O yüzden bence 11. sınıfta çalışmanın böyle bir etkisi olduğunu unutmamak gerekiyor. Ben kendimden biraz belki örnek verebilirim. Açıkçası ben 11. sınıfta ve 11. sınıfın yazında çalışan bir öğrenciydim. Ve bunun hani şu an elde ettiğim başarıya ulaşmamda çok büyük faydası olduğunu düşünüyorum. Bana yani 11. sınıfın başında sorsalar nereye kazanmak istersin falan diye, şu an okuduğum bölümü böyle kesinlikle çok yüksek ama ben kesinlikle yapamam falan derdim ama hiçbir şey imkansız değil tabii ki ve bu tamamen çalışmaktan geçiyor. Sonra 11. sınıfta çalışmaya başlayınca, TYT konularımı yavaş yavaş eritince ve 12. sınıfa iyi bir temelle başlayınca bunun mümkün olabileceğini gördüm ve bence herkes için mümkün. O yüzden yani bence 11. sınıfta çalışmayarak kendinize baştan bir ket vurmayın. 12. sınıfın o stresli, kaygılı dönemlerinde aslında sizin gelecek hayallerine çok ihtiyacınız olacak. O hayallerden yola çıkarak motivasyon bulacaksınız. Şimdi de 11. sınıfta çalışarak aslında kendinize çok daha geniş bir hayal dünyası vaat ediyorsunuz. Böyle söyleyebilirim belki. Bu yüzden bence bugünkü konumuz epey önemliydi.
Hatta hayal dünyasını gerçekleştirmenin dışında gerçekliğinizi de genişletmek demek bence bu. Çünkü gerçekliğe daha çok yakınlaşmış oluyorsunuz. Yoksa hayal kurmak her zaman serbest. 12. sınıfta da serbest ama bu ne kadar gerçeğe yakın? Aslında bunu şimdi yaptıklarınız, her gün attığınız adımlar belirliyor. Bir anda olacak bir şey değil çünkü her gün adım adım yürünen yok. Şimdi attığınız her bir adım da aslında sizi o gerçekliğe biraz daha yaklaştırıyor olacak. Eğer Elif'in sınava hazırlık yılını merak ettiyseniz kendi sınav yılını anlattığı bir yazısını da aşağıya ekliyor olacağız. Ayrıca Elif'in 11. sınıfta derece isteyen öğrencilere yönelik bir tavsiye yazısı var. Onu da mutlaka okumanızı öneririz. Kendisi de bu yoldan geçtiği için bence sizin için de faydalı olabilir. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve 11. sınıfta çalışmakla ilgili sizler neler düşünüyorsunuz? Aşağıda yorumlarda buluşabiliriz. 11 videolarımız gelmeye devam edecek. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.